Antalya'nın turistik ilçesi Kemer'de Covid-19 tedbirleriyle sezon devam ediyor. Halen Kemer'de yer alan tesislerin %85'i açıkken doluluk oranları %60'ın üzerinde. Bu şekilde devam etmesi durumunda Kemer'de sezonun Kasım ayına kadar uzaması bekleniyor. Başkan Necati Topaloğlu, Kemer'de herhangi bir Covid-19 hastasının bulunmadığına dikkat çekerek tatilcileri güvenli bir şekilde Kemer'e beklediklerini söyledi.
Şu anda Kemer'de tesislerimizin %85'ine yakın açık ve doluluk oranları da %60'ın üzerinde ortalama olarak. Dün Kaymakam Bey'le de yaptığımız toplantıda şu anda bizim Kemer'de Covid olan bir hastamız yok. Zaten yaptığımız çalışmalarda artık şu anda en güvenilir tatil bölgesi Kemer. Herkes buraya gelebilir, rahatlıkla tatilini yapıp denize girebilir, restoranlara gidip Türk mutfağının tadına bakabilirler. Şu anda şunu söyleyebilirim ki gerçekten de Kemer bu Covid konusunda güvenilir bir kent. Ama şunu da unutmayalım. Hijyen, sosyal mesafe ve maske. Bu artık hayatımıza girdi. Bu şeyden vazgeçemeyiz. Onun için de vatandaşlarım da Türk milleti zaten bu konuya çok dikkat ediyor. Ben önümüzdeki günlerin daha iyi olacağına inanıyorum. Hatta turizmciler bu şekilde giderse Kasım'ın ortalarına doğru bu sezonun uzayacağını söylüyorlar. İnşallah da öyle olur.